Arkadaşlar bugün evde karantina günlerinde babamı tıraş edeceğim.
Haydi başla bakalım.
Yapabilecek misin Buğra? Vay.
Evet. Bastır, korkma. Tamam. Bu tarafı. Korkma korkma.
Baba sakalların ne çok uzamış ya.
Şimdi bu tarafları. Heh. Yukarı gitme çok. Evet. Çeneleri. Düz tut. Düz tut makineyi. Şöyle. Ha. Hı. Yavaş yavaş.
Yana çevirmedim.
Hı. Hı. Bıyıklarıma yap şimdi. Şöyle buradan başla yavaşça.
Tamam.
Şimdi buradan. Evet. Burada var mı? Burada bıyık var. Böyle.
Evet.
Başka nerede var?
Biraz şuranda biraz kaldı.
Neremde?
Bak, bak şurada.
Hadi. Şurada varmış. Şurayı da al.
Evet biraz var.
Hadi tut ama. Kendin yap. Bırakıyorum. Yap. Var da.
Beyaz var.
Var mı?
Yok.
Bakayım. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de buranın kesemediği yerleri şimdi ben keseceğim.
Kalanları mı tamamlıyorsun?
Evet.
Temizliyorsun. İnsan çok profesyonelce yapıyorsunuz.
Yani babadan kaptık bir şeyler.
Makyajda da başarılısınız siz.
Evet.
Gel bak bakalım Buğra Bey. Olmuş mu? Evet. Nisa babasının tıraşını
Burada da var.
Nerede?
bitirdi. Buğra ne
Şurada mı?
Evet, evet.
yapıyorsun?
Ben oralara girmeye birazcık korkuyorum.
Balon şişiriyorum.
Balon şişiriyorsun.
Evet, çok güzel.
Sıkıldın mı evde?
Harika.
Biraz önce söyle bakayım nasıl diyordun? Karantina ile ilgili bir şey diyordun. Bıktım karantina.
Olmuş mu?
Karantinadan çıldırdım.
Evet. Şu çenemde bir kere daha.
Evet. Nisan sonra ben de istiyorum.
Tamam, yaparım.
Hay!
Ya.
<laughs> Ben korktum ya. <laughs>
Tamam. Harika.
Bir kaldırsana babacığım.
Evet.
Tamam, Nisa favorilerini oraya koy. Aynen.
Oldu mu?
Şahane.
Ne kadar hızlı şişiriyorsunuz Buğra Bey.
Ver makineyi. Hadi çık.
Efendim saatler olsun.
Teşekkürler. Çok güzel oldu.
Hadi el sallayın bakalım.
Bay bay.
Bay bay.